Bence doğru bir karar yani. Yani ki kimyasal madde kanserojen zaten bunlar yeterli bir sebep değil mi? Bence yeterli bir sebep. Doğrusunu yapıyor. Zaten yeterince Çin'den malzeme geliyor buraya. Çocuk oyuncağı ve diğer malzemeler. Hepsi kanserojen madde içeriyor. Yani çocuklarımız artık mama bile yedirirken özenle bakıyoruz ya, dikkat ediyoruz. Almamaya çalışıyoruz. Yani Çin'in zaten mallarını kullanmıyoruz. Oyuncaklarını almıyoruz. Yani var birçok şeyde var yani bu maddeler. Tabii ki. Bence çok doğru bir karar yani.
Çocukların sağlığını düşüneceksin. Çocukları yani hasta ya oluyor çocuklar yani satıyorlar onu bunu. Çocuklar alıyor oynuyor.
Bir de yani öyle cazip şeyler söylüyorlar ki yani düşük fiyatlarda satılıyor oyuncaklar. Ailelere de çok cazip geliyor.
Bence çok güzel bir karar. Hükümetler hakikaten bu konuda çok geç kalmışlar. En azından bu hükümet geç kalmışlık adına bir şeyler yapabiliyorsa ne mutlu. Hani bunu bir başarı olarak görürsek hükümet adına belki başarı ama ülke adına başarı değil. Bunları biz çok önceden yapmalıydık. Olsun, sağlık olsun diyelim.
Duyduğum sorunlardan bayağı bir problem çıkıyormuş çocuklar için, hastalıkları için. Bayağı bir problem çıkıyormuş.
Kanserojen üreten eşyaların hepsinde haklı yani. Ben haklı görüyorum. Oyuncaklarını seviyor musun anne?
Aha, evet. Oyuncaklarımı çok seviyorum.